Merhaba gençler, ben Monster. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet, normal video çekeceğim. Bitti bu kadar. Ağaç kırma challenge. Lan. Niye konuşmuyorum lan ben videoda? Bu videoya eğer like gelmezse sade survival gelmeyecek. 3. bölüm gelmedi bu arada hala. Eğer bu videoya tam tamına ne bileyim kaç like atarsanız o kadar video gelecek. Ya ben niye bu kadar uzatıyorum ya? Bunu buraya koyacağım, bunu buraya alacağım. Buradan şöyle crafting yapacağım. Aga hiç uğraşamam, buradan aç ya. Uğraşamayacağım diyorum. Hemen buradan crafting'i kır. Taş devrine geç. Eğer ölmezsem sizin sayenizde. Lan eyvah. Ölmedim. Ya ben niye shift'i hiç kullanmıyorum? Hemen bir reklam. Hey sen hala video like atmadın mı? Hemen. Attın mı? Hadi o zaman videoya devam. Tamam. Reklam bitti bu kadar. Bütün şansımı kullanarak demir bulacağım. Demir buldum. Bu arada az önce 2 tane video yüklendi. Onları da kartlar kısmına göndereceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Kömür çıkmadı ya. Arkadan kuzenim öksürüyor. <laughs> Fırın. Oğlum 8 tane demir çıkmış. Benim niye haberim yok?
Az önce bulduk da bu kadar bulduk mu ya? Tahta burada, bu burada. Tahta balta yap bir tane. Hı. Ya Optifine'i çok sevdim. Bundan sonra bak karakterimde bir yanlışlık buldum. Ten rengi var. Birazdan onu düzelteceğim. Ve ben Optifine <laughs> açınca insana benziyorum. Şimdi benzemiyorum. Pisini hemen yapayım. Tamam. Demir kazma yapacağım da bütün tahtayı oraya koydum. Eyvah. Neyse sorun yok. Sorun yok. Hiçbir sorun yok. Çok kolay ya gelişmek. Balta yapacaktım da boşver, tahtayla yaparız. Balta lan tahta dedim. Kesinlikle lava düşmeyeceğim. Lava düşersem video biter. Demir miydi o? Aynen, ben de diyorum ki demir. Demir sandım, az önce yukarı baktım da gerçekten demir. Aa yine. Lan kömür çıksın, kömür. Ben galiba körüm. Bir dakika. Nereden yapıyorduk ya? Hah, görüyorum. Ama videoda karanlık çıkabilir bu arada. Özür dilerim eğer çıkarsa. Sade Survival artık tekli gelebilir. Çünkü bilmiyorum. Redstone. Ben bunları alayım da. Bu seri olsun lan. Bu serinin adı ne craft? Modsuz Craft. Buldum. Artık Modsuz Craft. Tamam. Modsuz Craft'a hoş geldiniz.
Ben kaçtayım? Tamam. Şimdi elmas bulabilirim. 11'e indim de. 10'a indim de o böyle şey olsun diye. Ya lav sesi geliyor. Bayağı yaklaştı. Bir dakika, oyun sesini kısayım. Şunu. Hepsinden kıstım. Bak bu taraftan geliyor. Ya ben niye lavı arıyorum? Lavın olduğu yerde elmas da vardır çünkü. Oo, şansa bak. Altın. Şunu hemen böyle, hemen şunu şöyle.
Evet, geldim. Altın kask. Öbür bölümde Nether'a gideceğiz. Özür dilerim. Ya ben kapıyı kapatmayı unutmuşum. Bir dakika. Kapattım. Çok büyük sorunlar yaşıyorum. Aa! Şurada şey... Lan ben niye bağırdım? Alıp geri çekilmem lazım. Okey. 12 demir oldu. Bunlarla bir dahaki bölümde değil de. Şimdi Steam set yapacağım bunlarla. Video tam 10 dakika olacak. Lan 10 dakika 30 saniye olmuş. Dur neyse. Hemen kapanış yapıyoruz. Umarım bir dakika. Like at. Videomu tıklat falan filan diyordu lan o. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like atın. Abone olun.